Merhaba sevgili gençler, bugün sizlere bölünebilme kurallarını anlatacağım. Bölünebilme kurallarından öncelikle 2 ile bölünebilme. Bir sayının 2 ile bölünebilmesi için son basamağının çift olması lazım. Yani 0, 2, 4, 6, 8'den herhangi biriyle bitmesi lazım. Kalan da 2 ile bölümünden kalan son basamak çiftse kalan bir tek ise kalan bir çift ise tam bölünür. Sayısının da 2 ile bölümünden kalan 1 diye. Kalan 1 olduğuna göre son basamağın tek olması lazım. Son basamağa gelecek sayılar 1, 3, 5, 7 ve 9. Burada rakamları farklı dediği için 5 ile 5 aynı olduğundan 5 gelmeyecek. Geriye kalan 1, 3, 7, 9 gelebilir. Alacağı değerler toplamı. Bunları toplarsak 20 yapar arkadaşlar. 5 ile bölünebilmesi de son basamağı 0 ya da 5 olacak. Kalan da arkadaşlar mesela 2357. 5 ile bölümünden kalan 7'yi 5'e bölürsek kalanı 2. Son basamağa bakacağız. 10 ile bölümünden kalan 10 ile bölünebilme kuralı da işte 10 ile bölünmesinde son basamağının 0 olması gerekiyor arkadaşlar. Son basamakta kaç varsa kalan odur. Mesela son basamağı 8, bunun 10 ile bölümünden kalan 8. Bununki 3. Bunun gibi. A küçük B olmak üzere 4 basamaklı 52 AB sayısı diyor. 2 ile tam bölünebildiğine göre diyor. A artı B en büyük. O zaman B'ye en büyük 8 verebilirim B'ye en fazla. A küçüktür B olduğu için A'ya da 7 verebilirim. Bu şart gereği 8 artı 7'den A artı B en fazla 15 olur. 5 ile bölümünden kalan 3. 5 ile bölümünden kalan 3 ise son basamağı 0 ya da 5 olursa tam bölünür. Kalan 3 olduğu için 3 ekliyoruz. Burası 3. Burası 8 olur. A yerine gelecek sayılar 3 artı 8 11 olur. 5 ile bölümünden kalan 4 diyor. 5 ile bölümünden kalan 4 ise 5 ile tam bölünmesi son basamağı ya 0 ya da 5 olması gerekir. Kalan 4'ten dolayı 4 ekliyorum. 44 olabilir veya 49 olabilir. 5 ile bölümünden kalan 4. A artı B en büyük dediği için B'nin en büyük değeri 9 olabilir. Rakamları farklı olduğu için de A yerine 8 yazabilirim. 9 artı 8'den 17 olur arkadaşlar. Rakamları farklı. 5 ile bölümünden kalan 2 diyor. 5 ile tam bölünebilmesi için öncelikle son basamak ya 0 Ya da 5 olması gerekir. Kalan 2'den dolayı son basamağa 2 gelebilir veya 7 gelebilir. A artı B en az kaçtır diyor. Rakamları farklı dediği için A yerine burada 0 yazabilirim. Burada da 0 yazabilirim. A artı B 0 artı 2, 2 0 artı 7'den en az 2 olur arkadaşlar. 5 ile bölümünden kalan 4 diyor. 5 ile bölümünden kalan 4 ise sayımız K, L, 4 olabilir. K, L, 9 olabilir. En az dediği için K, L, 4'ü alıyoruz. Rakamları farklı dediği için buraya 1, buraya 0 verebilirim. Toplarsak 5 olur arkadaşlar. Devam edelim. 4 ile bölünebilmesi de bir sayının 4 ile bölünebilmesi son iki basamak 4'ün katı olacak. Şu son iki basamak 64 4'ün katı bölünebilir. 94 4'ün katı değildir, bölünemez. 20 4'ün katıdır, bölünebilir. 41 4'ün katı değildir, bölünemez. Sayısını 4 ile bölünebildiğine göre diyor. 20 ile olan 4'ün katları 20, 24 ve 28'dir. A yerine gelen değerler 0, 4, 8. A yerine gelebilecek en büyük sayı 8 olur arkadaşlar. Burada 8 ile bölünme kuralı da vardı arkadaşlar. 8 ile bölünme kuralı normalde sınavlarda, testlerde çıkmaz. Çünkü son 8 ile bölünme kuralı son 3 basamak. Şu sayının son 3 basamağı 8'in katı olması lazım. Bu da ne demektir? 1'den 1000'e kadar 8'in tüm katlarını bilmemiz gerekir. Bu da ezbere dayalı olduğu için bu tür sorular sınavlarda çıkmaz. Sayısı 4 ile kalansız bölünebiliyorsa diyor. 40 ile başlayan 4'ün katları 40 olabilir. En az dediği için 0'ı yazabilirim. A, B, C toplamı. Burada da buna 1, buna 0 yazabilirim. A yerine 1, B yerine 0, C yerine 0 geldi. En az 1 dedi. 1 oldu. 4 ile bölümünden kalan 2. Arkadaşlar 4 ile bölümünden son 2 basamak yine 4'e bölümünden kalanın 2 olması lazım. Kalan içinde son 2 basamağa bakıyoruz yine. Eğer ki 0, 2 olursa 0, 2 4'e bölersek kalan 2 olur. 12 4'e tam bölünür. 22'yi 4'e bölersek 2 kalır. 32 tam bölünür. 42'yi 4'e bölersek 2 kalır. 52 tam bölünür. 62'yi 4'e bölersek 2 kalır. 72 tam bölünür. 82'yi 4'e bölersem 2 kalır. 92 tam bölünür. A'nın alabileceği en küçük değer 0 olur.
4 ve 5 ile bölünen sayılar 20 ile bölünür. Son basamak 20'nin katları olması gerekir. 20 olabilir. 40 olabilir. 60 olabilir. 80 olabilir ve 0, 0 olabilir. A'nın alabileceği değerler 2, 4, 6 ve 8. Bunları toplarsak 20 olur arkadaşlar. Evet, 11 ile bölünebilmesi için de bir sayının artı eksi artı yapıyoruz. Artıların toplamı ile eksilerin toplamı arasındaki fark ya 0 olacak veya 11'in katı olacak. Sayısı 11 ile bölünebiliyor diyor. Artı, eksi, artı, eksi yaparsam artıların toplamı A artı B, eksilerin toplamı 6. Bu ya 0 olacak ya da 11'in katı olacak. 0 olması için A artı B 6 olur. En az diyor. En az 6 olur. En çok da buranın 11 olabilmesi için burasına 17 yaparsam 17 eksi 6'dan 11 olur. A artı B 11 olabilir. 11 ile tam bölünebildiğine göre artı, eksi, artı, eksi yaparsam artıların toplamı A artı 3 eksi B, eksilerin toplamı B artı 4 çıkardığımız takdirde A eksi B eksi 1 ya 0 olacak ya da 11'in katı olacak. En az burası 1 olursa 1 eksi 1'den 0 olur. A eksi B 1 olabilir. Ya da A eksi B eksi 10 olursa iki rakamın farkı eksi 10 olamayacağı için burayı almıyoruz arkadaşlar. 11 ile bölünebildiğine göre yine artı eksiden artıların toplamı 4, 2 ve A. Eksilerin toplamı B, 1 ve 3. Burası 6 artı A. Eksi B eksi 4'ten A eksi A eksi B artı 2. Ya bu 0 olacak ya da 11'in katı olacak. 0 olması için A eksi B eksi 2 olması gerekir arkadaşlar. 11 ile bölümünden kalanda da yine şu şekilde sonu artıdan başlıyoruz. Artı, eksi, artı. Artıları topladık. 9, 9 eksi 8'den 1. 11 ile bölümünden kalan 1. Eksi, artı, eksi, artıdan. Artıların toplamı 11, eksilerin toplamı 9. 11'den 9 çıkarırsak 2 kalır. Artıların toplamı 2, 8 daha 10, eksilerin toplamı 1, 5 daha 6, 6 daha 12. 10'dan 12 çıkarsak eksi 2, eksi kalan olmayacağı için 11 ekliyoruz, kalan 9 olur. Burada yine artı, eksi, artı, eksi yaptığımızda artıların toplamı 5, eksilerin toplamı 11'den eksi 6 olur. Eksi 6'ya 11 eklediğimizde kalan 5 olur. 11 ile bölümünden kalan 5 olur.
3 ile bölünme kuralı, bir sayının 3 ile bölünmesinin rakamlar toplamı 3'ün katı olması lazım. 9 ile bölünmesinde 9'un katı olması lazım. Kalan da toplayarak buluyoruz. Hangisi 3 ile bölünebilir ya da kalan diyor. Topladık 21 yapar. 21 3'e tam bölünür. Kalanı yok. 0. Burayı topladık. 14, 18, 24. Şu 3'ün katlarını çıkarırsak geride kalanları toplamamız yeterli. 8, 4 daha 12, 5 daha 17. 17 3'e bölersek kalan 2. 8, 7 daha 15 tam bölünür 4. 4'ü 3'e bölersek kalan 1. 8, 8, 16. 3'e bölersek kalanı 1. 9 ile bölümden kalan 9'u çıkartırsam 7, 6 daha 13, 1 daha 14. 9'a bölersem 5 kalır. 8, 1 daha 9'u çıkardık, kalan 2. 6, 2, 1. Toplam 9 yapar, kalanı 5. Burada 9'u çıkardım. 7, 8 daha 15, 4 daha 19. Bölersek kalan 1. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bölünebilme kurallarını anlattım. Bir sonraki videoda bunlarla ilgili örnek sorular çözeceğim. Bu tür videoların devam etmesi için kanalıma abone olup beğeni yapabilirsiniz. İyi günler dilerim arkadaşlar.